Artık e, istediğinizi verme vakti geldi diye <laughs> düşündüm. Birden gelip aklınızı almamı seviyorsunuz. Ne yapayım artık, ben de öyle yapayım. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Reşat al bununla da dalga geç, tamam mı kardeşim? Hadi bakalım. Her neyse, konumuz bu değil. Arkadaşlar ben speaking üzerine çok fazla gözlem ve çok fazla araştırma yaptım bugüne kadar. Eğer beni tanımıyorsanız ben İngilizce öğretmenliği okudum. Onun üzerine yüksek lisans yapıyorum. Tekrardan İngilizce öğretmenliği üzerine. Ve CELTA belgem var. CELTA'da yine İngilizce öğretmenliği ile alakalı uluslararası bir belge. Yani kısacası hayatım İngilizce öğretmek üzerine kurulu diyebilirim. Bütün bu İngilizce öğretme ve öğrenme tabii ki sürecim boyunca en fazla aklımı kurcalayan şey neden speaking konusunda bu kadar çok sıkıntı çektiğimizdi millet olarak. Sadece biz de değiliz bu arada. Yani sanki sadece Türklerde böyle bir sıkıntı varmış gibi şey yapıyoruz. Bir dakika, lafımı kendi lafımı balla böleceğim ama uçum sizi rahatsız etmesin. <laughs> Bir buçuk hafta önce çıktı ve asla geçmiyor ve canımı çok yakıyor ama yok yani. Mecbur böyle video çekiyorum. Özür dilerim onun için. Bu konuyu genel olarak ele almak istiyorum ve eğer siz de speaking konusunda sıkıntı çekiyorsanız, konuşurken korkuyorsanız, dünya kadar kelime öğrenip konuşurken o kelimeler ağzınızdan bir türlü çıkmıyorsa, bildiğiniz her şeyi konuşmaya gelince unutuyorsanız bu video tam size göre. Öncelikle problemimizi analiz edeceğiz. Neden? Bunun kaynağı ne? Yazarken, okurken, dinlerken döktürüyorsunuz ama konuşmaya gelince ık diye kalıyorsunuz. Neden oluyor bu? Benim dediğim gibi şu güne kadarki deneyimlerime dayanacağım. Aynı zamanda da Marianna Pascal diye bir kadın keşfettim ve kendisi bir native speaker. Yani native speaker çok fazla kullanacağım bu videoda. Arkadaşlar ana dili İngilizce demek istiyorum. Malezya'da İngilizce öğretiyor. Ben bu kadının konuşmasını izlediğim zaman benimle fikirlerinin çok aynı olduğunu gördüm. Ve bu videonun diğer bir özel tarafı ise bu videoyu sizinle beraber yapıyoruz aslında. Sizin problemlerinizi analiz edeceğim için sizin fikirlerinizden yola çıkmak istedim. Ve sizinle bir anket paylaştım Instagram'da. Anket bu videoda konuşacaklarımız üzerine. Birazdan ne cevaplar vermişsiniz ona bakacağız. Onların üzerine size tavsiye vereceğim. Ve bu anketi ben Pollective üzerinden oluşturdum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Hem bu videonun sponsoru oldular hem de sizinle böyle bir anketi paylaşıp bu videoyu sizin fikrinizi alarak yapabilmemi sağladılar. Pollective nasıl bir uygulama derseniz girip ücretsiz anket oluşturabiliyorsunuz siz de. Günlük hayatımızdan tutun okuduğumuz, izlediğimiz şeylere kadar. İşte Harry Potter üzerine mesela bir sürü anket gördüm. Ben de çok fazla yaptım. Bu sadece bir örnekti. Bunun gibi değişik değişik çok fazla anket var. Aynı zamanda bu platform ücretsiz. Yani ücretsiz bir şekilde girip hem siz araştırma oluşturup arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hem benim araştırmalarıma katılabilirsiniz. Ben bunu çok fazla kullanıp İngilizce üzerine araştırma yapmayı düşünüyorum. Çok güzel olur beraber böyle şeyler yaparsak bence. O yüzden aşağıya linkini bırakıyorum. Ücretsiz bir şekilde tekrardan Pollective'i indirebilirsiniz. Hesap açabilirsiniz siz de ve beni takip edin Pollective üzerinden, tamam? Anlaştık. Bir sonraki video için de yine bir araştırma yapıyorum. Onun da linki aşağıda. O zaman Daha fazla uzatmadan videoya geçebiliriz. Let's go! İngilizce ya da her dili öğrenirken farklı farklı alanları var biliyorsunuz. Bunlar yazmak, okumak, dinlemek ve konuşmak. Ve genelde konuşmak konusunda sıkıntı yaşıyoruz her dilde. Ama şöyle bir şey var. Bu genele vurduğumuz zaman bazı insanlar çok rahat konuşup diğer şeyleri halletmekte sıkıntı çekiyorlar. Yani onlar için yabancı dilde bir şeyler söylemek, yabancı dilde bir şeyler konuşmak çok daha kolay ama seviyeleri aslında düşük. Peki bu neden böyle? Yani bu insanların farkı ne? Seviyesi çok yüksek olmamasına rağmen speaking'in neden bu kadar iyi? Ya da seviyesi çok iyi olup da konuşmayı bir türlü halledemeyen insanlar neden halledemiyor? Buna bakalım. Marianne Hoca diyor ki seviyesi düşük de olsa İngilizce konuşmak konusunda iyi olan insanlar var. Peki bu insanlar nasıl bunu başarıyor? Bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? İngilizceye yaklaşım şekli. İngilizceyi öğrenmekteki motivasyon. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu ne demek? Kadın örnek olarak kendi kızını veriyor. Diyor ki benim kızım diyor piyano dersleri alıyor diyor. Ve piyanodan diyor ölümüne nefret ediyor. Gerçekten nefret ediyor. Hiç sevmiyor. Doğal olarak da çok da iyi bir iş başaramıyor. Neden biliyor musunuz? Kız tamamen şuna odaklı arkadaşlar. Bu piyanoyu öyle bir çalmalıyım ki asla hata yapmamalıyım. Yani kızın motivasyonu bu. İçine etmemek. Kötü ve hatalı bir şey ortaya çıkarmamak. Ustalık gerektiren ayrı bir yetenek dalı olarak gördüğü için hata yapmamak üzerine odaklanıyor ve gerçekten bu onu o kadar çok geriyor ve o kadar çok yapmak istememesine sebep oluyor ki o yüzden yapamıyor. Kendini rahat bırakamıyor ve bu konuda çok fazla iyi olamıyor. Şimdi dil öğrenmeyi de bu şekilde görelim diyor kadın. Diyor ki biz dil öğrenmekte de İngilizce konuşurken ki başarımız ne kadar az hata yaptığımıza bağlı. Çünkü İngilizce hayatımıza daha küçüklükten ders olarak giriyor ve okulda İngilizce ile neyi bağdaştırıyoruz arkadaşlar? Eğer şöyle bir gramer hatası yaparsan düşük not alırsın. Eğer telaffuz hatası yaparsan düşük not alırsın. İngilizcenin olması gereken halinin dışında herhangi bir şey yaparsan düşük not alırsın. Biz İngilizce ile bunu bağdaştırıyoruz daha küçüklüğümüzden en başında. Mesela tekrar kızının örneğine gelelim. Kızı iyi piyano çalan insanları duymuştur daha önce sonuçta. Ve şunu düşünüyor. Diyor ki benim piyano çalışım eğer bu insanlarınkine benzerse o zaman ben iyi piyano çalıyor olurum diye kafasında kodluyor. Ve ona ulaşmadığı zaman başarılı olamayacağını düşünüyor. Aynı İngilizce'de de bu şekilde arkadaşlar. Bizim önümüzde örnek olarak ne var? Native speaker'lar var değil mi? Ana dili İngilizce olan insanlar, Amerikalılar, İngilizler vesaire vesaire. Bizim İngilizcemiz onlara benzemediği sürece kötü olarak algılanıyor. Yanlış mıyım? Yani bir native gibi konuşmak bizim için o kadar çok önemli ki native gibi konuşmayacaksan konuşma gibi bir algı var. Bunu çok fazla görebilirsiniz. Türk aksanıyla konuştuğun zaman, bir Türk gibi bir şeyi telaffuz ettiğin zaman hemen dalga geçiliyor seninle. Ya da ben Twitter'da sürekli görüyorum. Siyasiler İngilizce konuşuyorlar. Millet diyor aa işte böyle mi İngilizce bilmem ne. Adam kendini gayet ifade edebiliyor halbuki. Ne dediği anlaşılıyor. Hangi kelimeyi kullandığı anlaşılıyor. Ama Türk aksanı olduğu için hemen aa bu ne biçim İngilizce falan gibisinden üstüne gidiliyor. Bugünlük hayatta da böyle dediğim gibi. Ve böyle olduğu zaman konuşmamız native'lerinkine benzemeyince biz de tribe giriyoruz. Ha, yani öyle konuşmayacaksam hiç konuşmayayım bari falan oluyoruz. Şu ana kadar neyin üzerinden geçtik? Hata yapmamaya çalışıyoruz. Native gibi konuşmaya çalışıyoruz. Çünkü gözümüzün önünde iyi İngilizce konuşan eşittir Native'lerdir, değil mi? Önümüzdeki örnek bu. Doğal olarak o örnek gibi olmadıkça konuşmamızın bir manası yokmuş gibi geliyor bize. Çok fazla hata yapınca düşük not aldığımız için hata yapıp konuşmamızın bir anlamı yokmuş gibi geliyor bize yine. Peki İngilizce seviyesi düşük olup da takır takır konuşabilen insanların özelliği ne? Hemen size bir örnek vereceğim bunun üzerinden. Hatta Marianna Hoca'nın verdiği bir örnek üzerinden gideceğim. Örnek o kadar güzel ki size aynen aktarmak istiyorum. Diyor ki bir gün diyor internet kafeye gittim ve internet kafeden nefret ediyorum. Böyle işte sürekli böyle gürültülü bir şekilde oyun oynayan çocuklar var internet kafede diyor. Ama benim işimi yapmam gerekiyordu. Her neyse gittim bilgisayarıma oturdum. Yan koltuğumda diyor bir çocuk oyun oynuyor. Oyunda muhtemelen Counter falan. Yani bayağı kaç kişi öldürdüğüne bağlı başarın. Anlatabiliyor muyum? Neyse çocuk oturuyor, oynuyor oyunu falan filan. Kadın diyor ki çocuğun iyi bir oyuncu olmadığını ben o noktada anladım. Nasıl anladım? Manyak gibi ateş ediyor ama çok fazla insanı öldüremiyor. Aynı zamanda diyor arkasında diyor üç tane arkadaşı var. Dikilmişler böyle. Onu izliyorlar falan diyor. Çocuğun umurunda değil. Yani oyunda kötü olduğu çok belli. Birileri de onu izliyor aynı zamanda ama çocuk umursamıyor bile. Sadece hedefe odaklanmış. Hedefi de adam öldürmek. Ve nasıl yaparsa kafasına göre tak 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 vurup öldürmeye çalışıyor. Olay bu. İşte arkadaşlar bu çocuk İngilizce seviyesi çok yüksek olmayıp yani oyunda kötü olup ama aynı zamanda takır takır konuşabilen insanlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Çocuk o ortamda yargılanmıyor. Yani arkadaşları onu izliyor ama kimse onu yargılamıyor. O tamamen hedefine odaklanmış durumda. Hiç şey demiyor yani. Ben şu an vuruyorum ama vurduğum her mermi birine isabet etmeli. Çünkü birileri beni izliyor. Hayır. Tamamen hedefine odaklanmış. Hedefi ne? Adam vurmak. Nasıl vurduğu önemli değil. Bu çocuk hata yapmamaya odaklanmamış. Yani mermi dışarı çıkar diye endişelenmiyor. Bu internet kafe çocuğu ele alalım ve İngilizce konuşmak isteyen bir insana ele alalım. Çocuğun amacı adam öldürmek. İngilizce konuşmak isteyen insanın amacı ne olmalı biliyor musunuz arkadaşlar? Hata yapmamak mı? Hayır. Native gibi konuşmak mı? Hayır. Amacımız ne olmalı arkadaşlar biliyor musunuz? Mesaj vermek. Mesajı vermek. Olay tamamen buna ibaret. Söylemek istediğin şeyi nasıl söylersen söyle. Bir şekilde söyleyeceksin. Kurşunu bir şekilde atacaksın. Hiç aman dışarıya mı isabet eder, aman arkamdakiler bir şey mi der, buna odaklanmayacaksın. Eninde sonunda o mesajı vermek zorundasın ve vermek istediğin mesaja odaklanacaksın. Hata yapmamaya değil. Şimdi bu konuyla alakalı size iki örnek vermek istiyorum. Birinci örnek Cem Yılmaz. Fundamentals gösterisinde dille alakalı çok şey paylaşmıştı. Paylaştığı şeylerden biri aslında bu konuyla alakalıydı. Neydi biliyor musunuz? Pasaport gişesine gittiği zaman şey diyorlarmış ya, what's your purpose of visit? Yani ülkeyi ziyaret etme amacın ne diye sorduklarında insan o kadar çok şey biliyor ki döktürmek istiyor. Yani essay yazıyor adamın önünde. Aman şöyle yaptım da böyle yaptım da falan filan. Bir sürü açıklama yapıyor. Hayır diyor. Öyle demeyeceksin. Diyeceksin ki turist. Neden? Sadece amacını söyle. Bu kadar. Manyak bir İngilizce döktürmek zorunda değilsin. Manyak bir aksan yapmak zorunda değilsin. Vermek istediğin mesaj turist olduğunu ve sadece şunu söyleyebilirsin. Turist. Bir örnek daha Melis'ten vereceğim. Melis şimdi İngilizce biliyor, tamam mı? İzlediği Okuduğu her şey İngilizce. Gerçekten çok fazla İngilizceye maruz kalıyor. Ama İngilizce konuşma pratiği çok fazla yok. O yüzden çok endişeleniyor. Benim yabancı arkadaşlarım geliyor eve. Çoğu zaman Melis bildiği İngilizceyi de unutuyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Yargılanmaktan korkuyor. Birincisi onlar tarafından, ikincisi Türk olan bizler tarafından yargılanmaktan korkuyor. O yüzden diyorum ki ya sen bunu biliyorsun. Bak sana sorduğu şeyi çok iyi anlıyorsun. Nasıl cevap vermen gerektiğini de biliyorsun. Niye kelimeler ağzından çıkmıyor? Neden biliyor musunuz? Hata yapacak diye. Neden biliyor musunuz? Bu söylediğim eğitim sistemiyle büyüdüğü için. Yani her hata yaptığında düşük puan aldığı için. Native gibi konuşamayınca yargılandığı için kız hiçbir şey söyleyemiyor. Ve ben onu karşıma aldım, dedim ki hata yapmaktan korkma. Sana söylediği şeyi algılayıp ona göre bir cevap verirsen, nasıl verirsen ver, konuşmuş oluyorsun. İletişim kurmuş oluyorsun o dilde. Bu kadar. Bu kadar basit aslında. Neyse, bunu kendi içerisinde bayağı bir çözümlemiş olmalı ki geçenlerde stüdyoya gittik. Çekimimiz vardı ve orada çok fazla yabancı insan vardı. Melis konuşulan her şeyi yüzde seksen anladığını söyledi ki anlıyor. Yani hep verdiği tepkilerden belliydi. Size yemin ediyorum ben Melis'i orada hiç gergin görmedim. Saldı o yargılanma korkusunu, hata yapma korkusunu. Tam videonun ortasında batarya bitti ve ben onu şarj ettim falan. Şu anda akşam oldu arkadaşlar ama hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Ekmekler sıçradı. Doğru konuşacağım mı, yanlış konuşacağım mı umurunda değil. Kız diyor ki edit programını sordu. Sen dedi nereden biliyorsun falan dedi. Melis sadece tek bir kelime kullandı. Dedi ki studying. Demek oluyor ki ben bunun okulunu okuyorum. Sadece studying kelimesiyle bu mesajı verdi ve nokta. Etkili iletişim. Aksan kasmasına gerek yok. Muhteşem ötesi bir gramer parçalamasına gerek yok. Amaç neydi? Kıza cevap vermekti ve doğru bir şekilde ve doğru bir şekilde cevap verdi.
Ve şey çok komikti. Müziklerden konu açıldı ya, klasik müzik de hani sevdim söylemişim. Sonra hani bir enstrüman çalıp sonra uzunca bir kelime kullanıyor. Ben böyle yaptım, violin.
Vay <laughs> aynen aynen aynen. Tek kelimeyle konuşuyor.
Tek kelime, yemin ediyorum.
Ama ama ortada bir iletişim var. Kız Melis'i anlıyor, Melis kızı anlıyor. Arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Native olmayıp İngilizce konuşan insanların sayısı native olup da İngilizce konuşanların sayısından daha fazla. İngilizce şeyden çıktı. Sadece İngiltere'de, Amerika'da konuşulan bir dil olmaktan çıktı. Zaten bariz artık iki bin yirmi bir yılındayız. Şunu diyemeyiz artık. Sadece oralarda kullanılan İngilizce doğru İngilizcedir. Hayır, artık İtalyan İngilizcesi var, Fransız İngilizcesi var, Türk İngilizcesi var. Yani herkes bu dile bir şeyler katmaya başladı. Herkes kendi aksanını bu dile katmaya başladı. Zaten global bir dil olmasının güzel yanı bu. Her ülke bir şeyler katıyor kendinden bu dile ve o yüzden aksanlardan utanmamak gerekiyor. Ya da native'leri okey yüzde yüz doğru örnek budur diye almamak gerekiyor. Ona benzemediği sürece konuşmayalım. İşte onun kadar düzgün gramer kullanmadığımız sürece konuşmayalım ki onlar bile gramerde hata yapabiliyorlar yani. Yani bu dil artık şey değil, piyano gibi ustalaşması gereken bir sanat dalı değil. Bunu yüzde yüz hatasız öğrenmeniz gereken bir bilim alanı değil. Bu sizin İletişim kurabilmeniz için, diğer insanlarla anlaşabilmeniz için kullanabileceğiniz bir araç. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben üniversitede çalışırken beni en çok rahatsız eden, hatta YouTube'a girmeme sebep olan şeylerden biri buydu. Sanki İngilizce bir matematik dersiymiş gibi. Yani böyle ders gibi algılamamız gerekiyormuş gibi. Daha öğrenciler iki kelimeyi bir araya getiremeden, daha dil öğrenmenin ne kadar heyecan verici bir şey olduğunu bilmeden, onlara muhteşem kapılar açabileceğini bilmeden oturup past perfect öğrenmeye çalışıyorlar. Oturup boşluk doldurmaya falan çalışıyor. Ya tamam, bir dilin gramerini öğrenmek size çok fayda sağlıyor. Kısa yoldan birçok cümleyi kurabiliyorsunuz grameri öğrenince. Ama tamamen bunun üstüne kurulmuş olduğu zaman işte görüyorsunuz işlevselliği gidiyor dilin. Evet, kağıt üstünde boşlukları doldurabiliyorsun. Evet, had'den sonra, have'den sonra fiilin üçüncü hali geldiğini biliyorsun. Ama konuşmaya gelince iki kelimeyi bir araya getiremiyorsun ve bunu anlatmaya çalıştım yıllarca. Dedim ki bu öğrenci daha iki kelimeyi bir araya getirip cümle kuramıyor. Buna past perfect ne yarasın? Yemin ediyorum size altı ay İrlanda'da kaldım. üç kere falan past perfect duymuşumdur ya. Arkadaşlar gerçek hayat okulda öğrendiğiniz gibi işlemiyor. Gerçek hayatta am is are kullandınız diye sizin e-mailinize dönmemezlik yapmıyorlar. <laughs> Yani gerçek hayatta önemli olan şey size gönderilen e-maili anlayabilmeniz. Size gelen müşteriye doğru şekilde yardımcı olabilmeniz. Ve bunun için muhteşem ötesi gramerler ve muhteşem ötesi aksanlar yapmanız gerekmiyor. Gerçek hayatta işlevsellik, iletişim kurmak, bunlar önemli. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz'e geçmeden önce size yaptığım anketin cevaplarını sizinle paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar paylaştıklarımı teyit etmek için size bu soruları sordum. Cevaplar beklediğim gibi geldi açıkçası. yedi yüz seksen dört kişi katılmış. Öncelikle teşekkürler. Birinci sorum şuydu. İngilizce konuşurken ne kadar rahat hissediyorsun? Gördüğünüz gibi dört yüz dokuz kişi biraz demiş. iki yüz seksen kişi hiç rahat hissetmediğini belirtmiş. İşte burada az önce konuştuklarımız kanıtlanıyor. Karşındakini anlamaya mı odaklanıyorsun yoksa nasıl cevap vereceğine mi? Dedim size. Kimse sizden performans beklemiyor orada. Kimse sizden sanat döktürmenizi beklemiyor. üç yüz altmış altı kişi karşımdakini dinliyorum demiş. Ki olması gereken bu. üç yüz altmış altı kişiye tebrikler. Gerçekten sadece karşınızdakini dinleyip anlamaya odaklanmanız lazım. dört yüz on dokuz kişi demiş ki dinlerken nasıl cevap vereceğimi düşünüyorum. İşte bu tamamen kaygıdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Az önce konuştuğumuzu tekrardan kanıtlıyor bu da. İngilizce konuşurken hata yapmaktan korkuyor musun? Sana bir şey söyleyeyim mi? altı yüz kırk altı kişi evet. yüz otuz dokuz kişi hayır. yüz otuz dokuz kişiye tebrikler. altı yüz kırk altı kişi I feel you. Dilde hata yapınca yargılandığınız bir eğitim sisteminden geldiğiniz için bunlar tamamen. Konuşurken İngilizce bizim aracımız. Hata yapmadan konuşamazsınız. Hata yapmak zorundasınız. Hata yapıp doğrusunu öğrendiğinizde aklınızda kalma ihtimali çok çok daha yüksek. Bu bir gerçek. İyi İngilizce konuşmak nedir diye sormuşum. Cevaplar native gibi konuşmaktır. yüz yirmi dokuz kişi. Anlamak, anlaşılmak ve amaca ulaşmaktır. Tebrikler, altı yüz elli altı kişi doğru olanı işaretlemiş. Kesinlikle öyle. Amacına ulaşıyor mu çünkü? Ulaşıyor. İletişim kurulabiliyorsa iyi İngilizce konuşuyorsunuz demektir. İngilizce senin için ne diye sormuşum. Amacıma ulaşmak için bir araç. beş yüz on yedi kişi. Gerçekten hepinizi tebrik ediyorum. Hatasız öğrenmem gereken bir dil.
iki yüz altmış sekiz kişi. Şimdi bunların arasında dil bölümü okuyanlar vardır, işte İngilizce öğretmeni olmak isteyenler vardır. Onları tamamen bundan ayrı tutuyorum. Ama gün içinde, günlük hayatta İngilizce konuşmak konusunu ele alırsak eğer, kesinlikle amacınıza ulaşmak için bir araç. İngilizce konuşurken seni endişelendiren nedir demişim. Başkalarının eleştirmesi iki yüz otuz altı kişi. <laughs> Özellikle bizim ülkede maalesef Maalesef herkes kraliyet ailesinden galiba, benim haberim yok. dört yüz elli sekiz kişi hata yapmak demiş. Bu hata yapma mevzusunun ne kadar ciddi bir mevzu olduğunu buradan bir kez daha anlıyoruz. Gerçekten tekrar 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 üstüne basıyorum. Hata yapmak öğrenme sürecinin bir parçası. Yapmak zorundasınız. Hata yapmadan öğrenemezsiniz arkadaşlar. doksan bir kişi de endişelenmiyorum demiş ki bu da çok küçük bir oran. Çok az kişi endişelenmiyor. İngilizce konuşurken kendinize odaklanmayın. Acaba sesim nasıl çıkıyor? Acaba aksanım nasıl çıkıyor? Acaba hata yapacak mıyım? Yapıyor muyum? Acaba bu söylediğim doğru muydu? Salın bunları. Tamamen karşınızdaki kişiye odaklanın. Size ne diyor? Ne demeye çalışıyor? Sizden ne istiyor? İngilizce amacınıza ulaşmak için bir araç ve bu sizin aracınız. İstediğiniz gibi parçaları değiştirip oynayabilirsiniz. Kendinizi karşıya ifade edebildiğiniz sürece. O yüzden bu videodan çıkardığımız sonuç: hata yapmaktan korkmayın bir. Konuşurken karşı tarafa odaklanın iki. Aksan yapmak zorunda değilsiniz. İngilizce artık global bir dil. Doğru İngilizce, iyi İngilizce eşittir native'lerin konuştuğu İngilizce değil artık. Bu haftaki İngilizce videomuz bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bence Marianna Hoca kesinlikle çok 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 iyi noktalara değinmiş. Onun konuşmasını aşağıya bırakıyorum. TED konuşması var. Bir sonraki videomuz için yine araştırma yapıyorum. Araştırmanın linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan siz de ulaşabilirsiniz ve katılabilirsiniz araştırmaya. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.